Sensiz kalan bu şehri yakmayı çok istedim. Mavi bir aleve dönüştürdüm kalbimi. Bir anda tutuşturmak istedim. Beni böyle umarsız bırakıp gittiğin bu zalim şehri. Yakamadım. Gözlerin dikildi karşıma. Bir caddenin tam ortasında. İnanılmaz güzel bakıyordu gözlerime. Hafif ıslak. En özel, en bilinmeyen türleri açmıştı papatyaların. Hatıralarınla titriyordu içim. Kuşlar kanatıyordu gönlümü. Gri bulutlar geçiyordu göğümden. Anlamak üzereydim Nero'nun Roma'yı neden yaktığını. Karanlık bir koridor açıldı önümde. Anlayamadım. Yenik düşmüş bir Napolyon kadar mutsuzum aslında. İntihara kalkışan Hitler kadar çaresiz. Yakmak üzereydim ki bu şehri, hatıraların içli bir yağmur gibi boşandı üzerime. Kediler geçti birden kavşaklarından şehrin. Acı acı miyavladılar, gözlerime baktılar. Kızgındılar, kırgındılar. Onlar da tutulmuşlar, anladım sana, bendeki kadar. Onlar da terk ettiğin bu şehri çaresiz yakmak istiyorlar. Yakamıyorlar. Saçların dikildi karşıma bir sokak köşesinde. Her telinde parmaklarımın izleri parlıyordu. Benzersiz kokunu alıyordu kıvrımlarından rüzgar. Gözleri doluyordu saçlarına bakan kedilerin. Her biri bir kenarda darmadağın. Çömelip kalıyordu, yutkunuyordu. Rengi kaçıyordu pencerelerde perdelerin. Nereye yürüdüysem bakışın, duruşun, sesin. Anladım. Söndürmeliyim tutuşan yüreğimi. Kendimi yakmış olurum yakarsam bu şehri. Çünkü, çünkü sen her şeyinle bendesin. Her şeyinle bendesin. Bendesin.